Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte araba kapısını oynuyoruz arkadaşlar. Araba parçalayacağız arkadaşlar bugün. Hala var. Benim arabam var bir sürü. Bu da var. Bu da yok.
Arkadaşlar ben neye gittim biliyor musun? Parkura gittim.
Bu var.
Orada oynuyorum şu anda.
Bu var. Bu var.
Şurada bir kanatlar var.
Bu arabayı bu var, bu da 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 yok.
Böyle bir şeyler var. O bu ne? Severim. Ay, arkadaşım ben yanında değilim arkadaşım.
Arkadaşlar İla tam oynayabiliyor arkadaşlar. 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 Bu sefer bir şey.
Arkadaşım sen neredesin böyle? Ben sana istek atmıştım.
Arkadaşım ne yaptı? Araba parçalayacağım ben. Ben araba başlattım.
Zafer, videoyu başlattın mı?
Hangi sen kız mı, erkek misin kız mısın?
Sen
Hangi karaktersin bakabilir miyim? Adamsın bir. Aa sen ama sen yoksun.
arkaya git. Bu değil. Ya ben yokum. Annem babama de.
Yanlışlıkla seni silmişim ya.
Sen mi silmiş miydin?
Evet.
O zaman orada mı?
Ben sana istek atarım, tamam mı?
Araba kapısını sürmüş müydün?
Aa, oyunda ne kaldı?
Benim araba kapısını.
Oyunda ne kaldı sıfır?
Videomuza devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim böyle prenses oyunum var. Göstereyim size.
Hayır! Hayır! Ha!
Göstermek istiyorum size. Bir size göstereceğim prenses oyunumu.
Gösterme. Hayır arkadaşlar.
Bakın şimdi. Bakın şimdi. Döneceksiniz. Benim gibi prenses olacak.
Aa, düşüyorum ama.
Gibi benim gibi benim gibi.
Oh no.
<laughs> Bak şimdi.
Arabam çok adam arabam da.
Arkadaşlar bakın. Bir tane prenses istiyor. Bir tane kıyafet istiyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biliyor musunuz arkadaşlar ben bu kadar kıyafet almıştım.
Arkadaşlar bugün bir sürü atacağım. Arkadaşlar yeni videomuzu attık arkadaşlar, seyredin. Çok güzel, çok komik bir tane araba attık. Çok komik. Düştüm ben. Suya düşmüştüm. Sonra da çok iyi, çok komik olmuştu. Seyretmeniz gerekiyor. Seyredin. Arkadaşlar.
İyi.
Beğenmeyi arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Like atmayı yatın. Arkadaşlar arabamı ya beğenmeyi unutmayın. Beğenin. Arkadaşlar beğenin yani. Ama bu ne böyle? Aa, hayır. Aman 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 aman. Onun dükkanı ben kayboldum burada. Ya kendimi öldürdüm. Adam yanlışlıkla oyundan çıkacaktım. Benim Robux'um yok söyleyeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu çok zeki. Ama para biriktiriyorum bak. Bu oyunu birazcık para biriktirdim. Bugün iki tane arkadaşlar yapacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası neymiş?
İrfan. Ne yapıyorsun?
Bakayım.
Bir dakika oyundayım şu an.
Ya ben burayı görmedim hiç.
Şey Rocket League Neye? Ne sır?
Bunu yükleyeyim mi?
Ne, Hayır.
Arkadaş basılmıyor.
Yükleyeyim mi? Arkadaşlar ben
Tam bir dakika oyundayım.
Aha.
yine bir şey yüklüyorum da.
Bismillah.
Arkadaşlar ben şimdi bakın ben ne yükledim? Üç bir şey yükledim.
Bende de var.
Of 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 of.
Bende
Yanıyor.
Sesini birazcık açıyorum arkadaşlar.
Hey, arkadaşlar bu ne ya?
tam oynarız birazdan bir dakika.
Yanacağım.
Sen de gel Rocket League oynayak ya.
Aa, yana. Aa.
Ay, evet oynarız ya. Sen benim de istediğimi yapmadın ama neyse. Yo ben seni Ya şu an beni ısınmada oynatıyor.
Ne oldu ya?
Ama ben eskiden oynuyordum.
Arkadaşlar.
Oğlum çok ses var.
Bu videomuz bitecek. Bir tane daha yaparsın. Araba çarparsa. Arkadaşlar. Bu sefer buradan yapıyoruz.
Katılıyorum. Katıldım hatta ben. Bilmiyor musun Rocket?
Hayır. Hayır, merdivenlerde sondu. Hadi bak şimdi.
Hayır. Ertuğrul katıldı.
Panda diyor. Panda.
Burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Oo.
Görüşürüz.
Sen oynadı, oynadın mı?
Görüşürüz. Çıkıyorum. Hemen biraz
Ben bu oyunu çok seviyorum ya. Hatta sen de bir tek.
yani.
Abi Cem abi çok iyi oynuyor.
Görüşürüz.
Cem abi çok iyi oynuyor.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.